Şu domuzun yüksekliğine bak. Çok iri bir domuzmuş. Ağaçların neresine gelmiş? Domuzların çiftleşme dönemi. Haliyle azılı domuzlar bölgelerini belirlemişler. Şimdi arkadaşlar ileri gidiyor. Köpek bırakacaklar. Domuzu buralara çıkarmaya çalışacağız. Bir sürü gitmiş. İri de bir domuz gitmiş. Bakalım şimdi biraz ileri geçelim Bayram şuraya. Oradan köpekleri falan duyarız. Zaten köpekler domuzu aldığı zaman karşımızdan buraya çıkacak. Buradan şuraya doğru 3-4 tane geçit noktaları var.
Önce şu solda bir mermi atacağım. En azından bu tarafa gelmeyeceğini öğrensin.
Rüzgar başladı. Domuz o karşıki tepeyi terk etmiyor. Biz de böyle yolun arkasına aldık kendimizi rüzgar olmayan yere. Ama devamlı orada dönüyor. Sonra yatıyor. Kameraya geliyor mu sesler bilmiyorum ama köpeklerin üçü de şu anda evet domuzla mücadele ediyorlar. Arkadaş attı şu.
Bu tarafı işaretledim.
Evet, köpeğin biri döndü. Biri farklı yerden. Önümüzdeki vadiye giriyor şu anda. Karşımızdan gelmesi. Aşağıda inebilir. Kalabalık olduğunu tahmin ediyorum. Şu an bize yaklaşmış olması lazım. Bu arada bir tane köpek domuz getiriyor. Diğer iki köpek karşıda başka domuzda. Önümüzdeki var. Yukarıda çıkabilir, aşağıda gidebilir, buraya da gelebilir. Her ihtimal var. Bu arada diğer köpek karşıda domuzda gidiyor.
O yaralı olan var, o olmasın. Tekrar yattı domuz. Tekrar yattı, çıkmadı.
Bilal'ın orayı görebiliyor musun? Görüyorsun. Yok yok, orası çaprazlanıyor. Köy tarafında büyük kef var. Buradan çıkmaz o yavru şimdi çaprazlığından oraya çıkacak. Orası.
İstersen bir el abi.
Çıkıyor, yukarı çıkıyor. Bilal'a çıkıyor şu anda. Bilal'a çıkıyor. Köpeklerin yatak yaptığı domuz
İkisini de birer mermide vurdum.
iki tane bulmuş.
İki tane. Neyse hep öldürmek için bir mermi daha lazım tabii. Yavru var, iki tane yavru. Köpekler yakaladı. Arası elimde de. <laughs> Erkeği yakalayamadım hala. Ya ben çok sinirli. Canı çıkmıyor arkadaş ya.
Aşağıda. Burada çamurya yatmış domuz. Çok fazla işaret var onun yanında.
Burada yatmışlardır. Çünkü görürdük biz.
Bence sürü şu yamaçtaydı. Köpek gelince bu sürü oynadı. Köpek azılıya takıldı.
Olabilir aynen. Bu normal ufak bir azılı.
Sürünün izine de gelir abi buraya.